Sanatçılarından birincisi Tevfik Fikret. Servet-i Fünun edebiyatının en önemli şairidir. Asıl adı Mehmet Tevfik'tir. Mektebi Sultani'de eğitim görmüş, yüksek tahsil yapmamıştır. Galatasaray Lisesi ile özdeşleşen bir isimdir. Galatasaray Lisesi'nde uzun yıllar öğretmenlik ve müdürlük yapmıştır. İlk şiirlerini Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhamit Tarhan etkisiyle yazmış. Daha sonra kendi üslubunu bulmuştur. Recaizade Mahmut Ekrem ile başlayan kartpostal altına şiir yazma geleneğini sürdürmüş. Hem başkalarının hem de kendisinin yaptığı resimlerin altına şiirler yazmıştır. Tevfik Fikret aynı zamanda iyi bir ressamdır. Bu resimde kendisini çizdiği bir portresidir. Servet-i Fünun dergisinin başına geçtikten sonra hem derginin başyazarı hem de topluluğun lideri olmuştur. Sanat anlayışını iki dönemde inceleyebiliriz. bin dokuz yüz bir yılına kadar sanat için sanat anlayışıyla hareket etmiş, bireysel konularda şiirler yazmıştır. bin dokuz yüz birde Servet-i Fünun topluluğu dağıldıktan sonra toplumsal konulara yönelmiş ve toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Ayrıca Tevfik Fikret projesini kendi çizdiği, boğazı gören bir yamaca inşa ettirdiği evine Aşiyan adını vermiş. Günümüzde de bu ev Aşiyan Müzesi olarak kullanılmaktadır. Tevfik Fikret şiirde anjambıman tekniğini kullanmıştır. Yani anlamın bir beyitte tamamlanması geleneğini ortadan kaldırmıştır. Anlam diğer mısralara taşmıştır. Bu yönüyle şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır. Serbest müstezat nazım biçimini geliştirmiştir. Soneyi ilk kullanan şairlerdendir. Şiirde ölçü, kafiye ve redife önem vermiş, Parnasizm akımından etkilenmiştir. Mehmet Akif'le birlikte edebiyatımızda manzum hikaye türünün en önemli temsilcisidir. Balıkçılar, Nesrin, Ramazan Sadakası, Hasta Çocuk manzum hikaye türündeki şiirlerdir. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla dolu ağır bir dili vardır. Aruz veznini ustaca kullanır. Edebiyatımızda Mehmet Akif, Yahya Kemal ile birlikte aruzu Türkçe'ye en iyi uygulayan üç şairden birisidir. Çocuklar için yazdığı Şermin adlı şiir kitabında hece ölçüsü ve sade bir dil kullanmıştır.
Sis adlı ünlü şiirinde İstanbul'a ağır eleştiriler yöneltir. İstanbul'u pislik, kokuşmuşluk içerisinde gösterir ve lanetler yağdırır. Ama aslında asıl eleştirdiği devrin siyasi, sosyal ve ahlaki koşullarıdır. Sis şiirine Yahya Kemal Siste Söyleniş şiiriyle karşılık vermiştir. Tarih-i Kadim adlı şiirinde ise dinleri ve tarihi eleştirir. Tarihi kan, gözyaşı ve barbarlıktan ibaret görür. Bundan dolayı Mehmet Akif'le tartışır. Tevfik Fikret sadece şiir türünde eser vermiştir. Başka türde eseri yoktur. Şiir kitapları şunlardır. Rübab-ı Şikeste bin dokuz yüz bir yılına kadar yazdığı şiirlerden oluşur. Haluk'un Defteri toplumsal konulu şiirlerden oluşur. Oğlu Haluk'un kişiliğinde Türk gençliğine öğütler verir. Ayrıca Haluk onun beklediği, özlediği, istediği ideal genç tipidir. Türkiye'nin geleceği aydınlık yüzüdür. Oğlu Haluk'u mühendislik eğitimi için İskoçya'ya gönderir. Fakat Haluk orada papaz olur. Daha sonra Amerika'ya geçer ve hiçbir zaman Türkiye'ye geri dönmez. Şermin çocuklar için yazdığı şiir kitabıdır. Bu şiir kitabında diğerlerinden farklı olarak hece ölçüsünü kullanmıştır. Tarihi Kadim isimli şiir kitabında ise bütün dinlere ve tarihe düşmanlığını ilan eder. Bu yüzden Mehmet Akif'le tartışır. Mehmet Akif onun için uzun bir şiir yazar ve şiiri şu şekilde bitirir. Şimdi Allah'a söver, sonra biraz bol para ver, hiç utanmaz, protestanlara zangoçluk eder. Tevfik Fikret bunun üzerine tarihi, Tarihi Kadime Zeyl şiirini kaleme almıştır. Rübab'ın cevabı doksan beşe doğru diğer şiir kitaplardır. Tevfik Fikret'in en ünlü şiirlerinden birisi de Sis'tir. Bu şiirinde İstanbul'u ağır bir biçimde olumsuz ifadeler ile eleştirir. İstanbul şairi olan Yahya Kemal bu şiire Siste Söyleniş ile karşılık verir. Servet-i Fünun Edebiyatı'nın Tevfik Fikret'ten sonra ikinci büyük şairi Cenap Şahabettin'dir. Hayatı boyunca sanat için sanat anlayışına bağlı kalmış, hiçbir zaman toplumsal konulara değinmemiştir. Hece ölçüsünü parmak hesabı diyerek küçümsemiş, bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Aslında doktordur. Tıp öğrenimi için gittiği Fransa'da daha çok şiir ve edebiyatla ilgilenmiştir. Edebi dilin konuşma dilinden farklı olması gerektiğini söylemiştir.
Şiirlerinde Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanmıştır. Hatta hiç kimsenin bilmediği Arapça, Farsça kelime ve tamlamaları kullanarak ağır ve yapay bir dil oluşturmuştur. Bu yüzden Ahmet Mithat Efendi, Cenap Şahabettin'i ve Servet-i Fünuncuları eleştiren yazılar kaleme almış. Onlara Fransızca düşkünleşmiş anlamına gelen dekadan lakabını takmıştır. Cenap Şahabettin aşk ve doğa şairidir. Tablo şiir yazmıştır. Ona göre şiir sözcüklerle yapılmış bir resimdir. Sembolizm ve Parnasizm akımlarından etkilenmiştir. Şiirlerinde mecaz, teşbih ve istiareye çokça yer vermiştir. Şiirde anlamdan çok ahenk ve müziğe önem vermiştir. Karın yağışını tasvir ettiği Elhan-ı Şita en bilinen şiiridir. bin dokuz yüz sekizden sonra şiir yazmamış, sadece düz yazı türünde eserler vermiştir. Düz yazılarının dili şiirlerine göre daha sadedir. Eserleri şunlardır. Tamat şiirlerinin toplandığı kitabıdır. Hac yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak, gezi türündeki eserleri, Evrak-ı Eyyam, Nesr-i Harp, Nesr-i Sulh makalesi, Tiryaki Sözleri ve cizelerinden oluşan kitabı, Yalan ve Körebe ise tiyatrolarıdır. Bu dönem sanatçılarından üçüncüsü Süleyman Nazif. Süleyman Nazif ilk şiirlerini Servet-i Fünun topluluğunda bireysel konularda yazmıştır. Topluluk dağıldıktan sonra toplumsal konulara yönelmiştir. İngilizlerin İstanbul işgali üzerine Karabürgün adlı makaleyi kaleme almış ve işgali protesto eden konuşmalar yapmıştır. Bundan dolayı İngilizler tarafından Malta'ya sürgün edilmiştir. Sürgündeyken yazdığı vatan hasretini dile getiren Dağ-ı Sıla en güzel şiirlerinden birisidir. Süleyman Nazif edebiyatımızda Namık Kemal geleneğini devam ettiren kişi olarak bilinir. Namık Kemal gibi vatan aşkını, millet sevgisini gür ve ateşli bir biçimde dile getirmiştir. Firak-ı Irak adlı eserinde Irak'ın vatan topraklarından kopmasından duyduğu üzüntüyü anlatır.
Çal Çoban Çal adlı eserinde ise Bursa'nın işgalden kurtuluşunu anlatır. Önemli eserleri şunlardır: Gizli Figanlar, Firak-ı Irak, şiir kitapları, Malta Geceleri, Batarya ile Ateş, düz yazı türündeki eserleri, Çal Çoban Çal, Tarihin Yılan Hikayesi ise makaledir. Bu dönemin diğer bir ismi Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğludur. Servet-i Fünun dergisinde yayımladığı şiirlerle tanınmıştır. Servet-i Fünun şiirini eleştirdiği Şiirimiz adlı makalesi Tevfik Fikret tarafından sansürlenince topluluktan ayrılmıştır. Eserleri sanatsal açıdan çok güçlü değildir.